Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar İyi Pizza Güzel Pizza oyununu oynuyoruz. Ee, videoya geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone olup bildirim ziline basmayı, like atmayı, yorum yazmayı, videoyu paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi sınıfımıza geçelim. Bu arada ben daha önce de oynadım bu oyunu. Özellikle bildiriyoruz ki bugün pizza dünyasında hiçbir haberimiz yok. Fakat lütfen sponsorumuz köşesine zaman ayırın. Daha sonra. Hemen e, bitkimize su verelim. Matematikten tam not aldım. Şu anda hiçbir hikaye bulunmuyor. Daha sonra tekrar dene. Fesleğen, fesleğen, fesleğen. Pesto'nun içinde fesleğen olduğunu biliyor muydun? üç pizza ekstra fesleğen. Tabii. O zaman bizden arkadaşlar pesto da istiyor aynı zamanda. O yüzden pesto da sürüyoruz. Ee, şimdi fes, fesleğen alalım. Bayağı bir koymamızı istiyor bizden. Çünkü ekstra fesleğen fesleğen diyor. Bence bu kadar yeter. Buraya da koyalım. Bu arada arkadaşlar dışarıdaki ses geliyorsa özür dilerim. Evet, buraya da. Tamam, bence bu kadar yeter. Şimdi peynir. Tamam, bunları şimdi fırına verelim. Şimdi keselim. Birinci pizzamız tamam. İkinci pizzamızı keselim.
Ve son olarak üçüncü pizzamız. Evet, tamamdır.
Potato.
Bütün hayatım beni bu ana hazırladı. <laughs> Tam göremedim ama neyse. Gizemli birisi arkadaşlar. Oyuncak fırına eğleniyor musun? Bir pizza yap bakalım. Pizza kulesi kadar. Arkadaşlar ben bunu daha önceden rastladım. Ama pizza yapmamamız gerekiyor. O yüzden olmaz diyorum. Yoksa başlığımız falan gidecek arkadaşlar. Zeytin sonsuz. Ee, zeytinli istiyor sanırım ama ne diyeceğim çünkü peynir ve zeytin bu kadar. Tamam. <laughs> Boşuna zaman kaybettim ama olsun. Çünkü bazenleri nadiren arkadaşlar e, zeytin dışında da yani başta söyledikleri dışında da şeyler isteyebiliyorlar. O yüzden ne demek zorunda kaldım. Tamam. Ama para vermeyeceğim. Keselim. İdare eder. on üç bahşiş kazandım. on üç kuruş. O denizin altındaki ananası yemek istiyorum. Evet arkadaşlar. Ee, ananas ve deniz ürünleri, tamam. Ananas ve deniz ürünleri. Domates sosu, peynir, ananas. Genelde ananas arkadaşlar böyle Hawaii e, e, şeyinde oluyor. Böyle Hawaii tarzı oluyor. Ananas pizza tercih edenler Hawaii tarzını seviyor. Şimdi balık. Deniz ürünü olarak başka bir şey yok zaten. Evet, pişti. Şimdi keselim. Onda on. Bir pepperoni pizza. Çünkü bazı en iyi şeyler klasiklerdir. Tabii. Benim buraya durdurmam lazım çünkü pepperoni pizzanın nasıl olduğunu bilmiyorum. Büyük ihtimal biberle yapılıyordu. Domates peynirli diye biliyorum. Pepperoni derken neyden bahsediyor anlamadım.
Dolma biberli ya. Evet, sos, peynir, biber. Sos, peynir, biber. Bolca koydum. Evet. Bu arada günlük şeyimiz bitti. Ee, ne deniyordu? İş çalışma vaktimiz bitti. Neden bize kızdı anlamadım. Keşke ne deseydim. Kazanç elli üç doksan kuruş, on beş lira bahşişler. Kiradan kaybetmişiz. on azalmış. Para iadesi dokuz lira elli kuruş. Kullanılan malzeme de kırk yedi lira. kırk yedi lira yirmi yedi kuruş. Oo, hamura on iki lira vermişiz. Domates sosuna iki yuvarlıyorum. Pesto sosuna üç, peynire e, beş. Bu buçukların yani şey suratını görmüyorum, kuruşlarını. Zeytin dört, dolma biber üç, ananas üç, hamsi üç, fesleğen yedi. Oo. Toplam kar e, iki lira on üç kuruş. Tamam diyelim. Alabileceğimiz bir şey yok zaten. Çünkü paramız az zaten ve şu anda gereken çok da bir şey yok. Evet. Sonraki gün. Kemerleri çözün. Bu cumartesi mangal var. Et festivalinin yaklaşmasıyla beraber kemerciler yeni müşterini bekliyor. Bir başka haberimizde bu hafta sonunda yağmur yağışı ihtimalini yüzde elli olarak görüyoruz. yüzde demişken katılan pizzacılara da ikinci dilimimizde yüzde elli indirim var. Son olarak arkeologlar malzeme titini antik mutfaklarını incelerken Asosluların parşömenleriyle karşılaştı. Her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa iyi pizza güzel pizza. Daha sonra evet şey, e, patlıcana su verelim. Sadece soğan ve zeytin olsun. Peynir ve sosa ek tabi. Sadece soğan ve zeytin. Tamam. Sos, soğan ve zeytin. Zeytin.
Arkadaşlar bu arada e, siz neli pizza seviyorsunuz? Ben e, böyle dışarıdan pizza yemeyi sevmiyorum. Annemin yaptığı pizzayı yiyorum. E, ben genelde böyle karışık seviyorum. Soğanı bulamadım bu arada. Burada. Evet, bence bu kadar yeter. Ben böyle zeytinli, mantarlı, e, ze, hmm, biberli, domates soslu, e, peynirli pizza seviyorum. Yani karışık seviyorum genelde. İşte bu güzel bir pizza. Burada bir şey varmış. Ha, yeni bir kişi gelmiş. Az önce beğenmediği, beğenmediği nedense pepperoni pizzayı. Anlamadım cidden. Wolfgang Amadeus Mozart. Bir pepperoni pizza çünkü bazen en iyi şeyler klasiklerdir. Evet. En sevdiğim pizza et sever. Ama zeytinleri de böyle birleştirsek tabii. Et sever pizzada balık var mıydı tam hatırlamıyorum. Balık vardı diye biliyorum. Burada. Balık yokmuş. Sucuk, sosis, pastırma, bir de jambon. Daha doğrusu salam. Ee, tamam. Zeytin de istiyordu ayrıca. Yanlışlıkla şey yaptım. Ee, sos, peynir, sucuk. Bu kadar sucuk yeter. Sosis. Ee, sonra pastırma ve salam. Zeytin istiyordu. Zeytine bayılırım, evet.
Tat Belediyesi nüfus. Ben başkan. Türkiye hakkında rehber hazırlıyorum. Araştırma yapmak için buradayım. Ee, ne demek istediğini anlamadım. Buraya bizim orada Hindi diyarı diyorlardı. Yanlış mı geldim? Hindi diyarı. İpucu anlamadım. Peynir, jambonlar ve sos, bu kadar. Peynir, jambonlar ve sos. Tamam. Bu arada bunlar ilk başta söylediğim jambonmuş. Peynirler, jambonlar ve sos. Tamam, bence bu kadar yeterli. Başka bir şey yok. Ee, tamam. İyi ki ipucu demişim, yoksa e, yanlış e, yapabilirdim. Keselim. Oh, baya baya iyi. Evet, kârdayız. Bu yakışıklıyı ettim flört. Vegan ol olmasa bir de dört enerli pizza içimde der. İstiyorum kime ne? Bu arada şey gibi olmuş, şiir gibi olmuş. Vegan olmasa bir de dört enerli pizza içinde dert. Dört etli pizza içimde dert. İstiyorum kime ne? Sanırım vegan vegan olmasın diyor. Dört etli pizza. Hmm. Ne desem mi ki acaba? Diyeceğim. Gitti. Diyete başladım. Pizzayı dilimleme ama lütfen bir de kalbe kara olsun. Diyete başlamış. Hmm. Diyet o zaman sebzeli olacak. Kepekli pizza lütfen. Bütün halde çok pişmiş. Hmm, tamam o zaman kepekli pizza. Bütün halde çok pişmiş. Sadece kepekli pizza istiyor. Yani düz. Anladığım kadarıyla. İnşallah öyledir. Bütün halde. Ama ben bilmiyordum ki. O denizin altındaki anası yemek istiyorum ve pesto istiyorum. Domates değil, çok pişmiş. Pesto istiyor. Aa, ha şey süre bitti. Günlük şey bitti.
Hmm. Kazanç kırk altı, başla on iki, kira. Artık bakmak istemiyorum, çok kötü. Evet, bu sonuncu günümüz olsun artık. Sıcak gelişme, haber yok. Onun yerine sponsorumdan size bir özel bir duyuru var. Son kez bugünümüzü oynayalım. Kemerini iyi bağla koçum. Sanıyorum ki hayatında çok pizza salladın. Eğer beni yargılamana da layıksan yap kuvvetli bir pizza gö- kuvvetli bir etli pizza görelim. Ee, etli pizza. Bakalım. Etli derken acaba sucuklu mu yoksa et sever pizza mı? Dörtgen etler, etler bir tarafta dursun. Dörtgen derken ee, şey jambondan bahsediyor. Diğer etleri iki tarafta serbest. Ee, klasik etli arkadaşım. Tabii. Anladım arkadaşlar. Bu arada şey e, üzün şeyi de gitmiyor. Bayağı bir zamanınız var yani yapmak için. Bu da iyi o zaman. Tatminkar peynir ve sosun oranı istikrarlı çıtır. Ee, evet. Dört etler bir tarafta dursun. Diğer etler iki tarafta serbest. Klasik etler arkadaşım. Tamam. Sos. Peynir. Bu çok iyi olmalı. Ee, dörtgen etler bir tarafta. Tamam. Ee, klasik etler diğer taraf. Ha, iki, iki tarafa da serbest klasik etler. Tamam. İnşallah birbirine karışmış demez ya. Çünkü o kadar karıştırdım ki. Büyük ihtimalle öyle diyecek. Tamam, başka bir şey yok. Artık fırına verelim. Tamamdır.
Lanet olsun, aman tanrım, pizza yoğurmayı bilmiyor musun? Ne, sana etlerin en güzelini kamyon kamyon getireceğim. Beğenmedi mi? Anlamadım. <laughs> Beğenmedi mi şu an? Ha, beğenmemiş olsa tekrar oraya geç, geçmeye çalışırdı. Sınav çünkü orası. Beğendi ki geçti herhalde. <laughs> Tam anlayamadım. Öyle bir şey oldu herhalde. Evet. Et karyasını geç. Tamamlanmış. Demek ki başarmışız. Laktoz intoler-, intolerans, in-, intoleransım var. Konuşamadım. Ama diğer her şeyi severim. Koyu kenar. Laktoz dediğine göre demek ki ee, peynir olmayacak. Tamam. Ee, sos. Ee, koyu kenar. Pişireceğiz. İki kere geçireceğiz fırından. Ama diğer her şeyi severim. Her şeyden koyacağız. Oo. Peynir, <laughs> peynir diyorum, mantar. Zeytin. Soğan. Dolma biber. Ananas. Fesleğen. Patlıcan. Balık. Pastırma. İnşallah kötü olmamıştır. De jambon. Çok karmaşık oldu yalnız. Bence kötü diyecek. Eh, olmuş anca. Yani beğendi gibi.
Bir dört etli pizza. Dört etli. Bize kaç et vardı? Ee, sucuk, sosis, pastırma, jambon. Tamam. Hamseri kakalamaya çalışma ama. Duydum ki pestoyla güzel gidiyormuş. Öyle olsun. Bıçak değmemiş. Bıçak değmemiş. Demek ki kesmeyeceğiz bütün hali. O zaman e, soslu, peynirli ama pesto soslu, pesto soslu, peynirli, e, sucuk sosisli, pastırmalı, e, jambonlu pizza. Balık olmayacak. Bıçak değmemiş tabii. E, pestolu, peynirli. Bu sefer güzel yapmaya çalışacağım. Sosis. Tamam. Ee, jambon ve pastırma. Başka bir şey yok. Hamsi koymayacağız. Yani balık koymayacağız. Bıçak değmemiş. Kesmeyeceğiz. Al bakalım pizzanı. Beğendim. Bana etli pizza, sos, peynir ya da kokuşmuş balıklara, balık şeylerine hiç bulaşmayalım ama sıfır dilim. Ee, etli pizza o zaman ama sos, peynir ve balık istemiyor. Ee, düz hamur, e, sos, sosis, sucuk, salam, pastırma. Tabi diyelim. Ee, tabi. Sos istemiyordu. Az kalsın koyuyordum sosu.
Pastırma, sucuk, ee, jambon, sosis koymadım, sosis koyayım. Sıfır dilim. Bütün halde. Hey, iyi güzel. Evet, bu sonuncu günümüzdü. Evet, güzel kar, bayağı bir kar ettik, iyi oldu. Evet, bugün de arkadaşlar e, videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirim zilini basmayı, like atmayı, yorum yazmayı, bu videoyu paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdi hoşçakalın arkadaşlar.